Şimdi o günden sonra skin aldım bir tane kendime. Evet. Güzel değil mi? Neyse başlayalım. Sizden sonra yatak yaptım. Sonra dediğim gibi demir şey yaptım. Bugün de biraz madene gireceğim. Ama durun bir konum atayım sonra girelim. Gireyim. Hatta konumumu da yazdım. Yazmam iyi oldu arkadaşlar. Kaybolursam bulayım buranı. Girelim bir madene. Bir maden bulalım. Ona girelim. Kazmayı ver, kazma lazım olacak. Buradan sonra girelim ya. Aa dur lan, yemeğim yok. Neyse bir şey olmaz. Odamı var. Oradan yaparım. Oyun kastından dolayı özür dilerim. Burada arkadaşlar ikinci bölüm. Burada orman ya. Kaybolmam çok kolay olur. Ev görsene mi? Hayır. Ben görmüyorum. Oo. Arkadaşlar şu olmasaydı şu anda ölmüştüm. Dur böyle bir bakalım. Güzel mağaraya benziyor da buradan çıkış da var. Aa, kılıncım yok. Aman ay. Dur. Şunu al. Attım mı? Yok. Sırası değil. Evet, atladık. Hemen şuradan biraz. Şunu al, şunu. Ölmüştük. Eksilerde değiliz. Olmasak daha iyi. Kılıç yapalım. Ben envanterimi düzenledim. Öyle mi ineyim yoksa buraya mı yapayım? Ananı satayım. Oha, bu nasıl burada?
Bu burada nasıl? Böyle boşta yapınca olmuyor. Ne yapıyor lan bu? Ay ben bunu. Evet arkadaşlar. Girmeyeyim ya. Önemli mi? Git. Öyle. İyi, güzel güzel. Şu suya atlayıp gireceğim. Ya Allah. Kılıns. Koşmayacağım da creeper var. Creeper'dan sıkıntım yok benim. Olsa da olur, olmasa da olur. Bak tamam. Çok sevindik de biraz sesim kısılmış bir olur. Oha, demir buldum. Kır. Birinci bölümde izlemeyen çok oldu ama izleyin gelin ben de. Ben çocukken en çok Minecraft oynarken bunu merak ediyordum. Bu gece olunca zombiler dışarı mı çıkıyor yoksa kalıyor mu? En çok ben onu merak ederdim. Geliyorum. Burada var. Oo, burada güzel bir tane mağara var. Ben nasıl gireyim buraya? Dur ben şu kömürü alayım da.
Yeter. Suyum da yok, bir şeyim de yok. Ben bunları nasıl yiyeceğim? Ben buraya inip geleyim mi? Arkadaşlar çekiyorum. Bir bokluk olur diye. Editten silerim, bir şey olmaz yani. Nasıl? Oha lan burası cidden çok... Ananı satayım. Şerefsiz beni öldürmeye planlıyor. Ama iki tane. O zaman biraz ben buradan gireyim. Ananı satayım. Siktir. Koş. Ananı satayım. Öldüm. Nasıl? Abi konum var da bir şey olmaz. Abicim ben bir eve gideyim. Şöyle gideceğim, evet. Biraz böyle. Hı. Yok, tam böyle değil. Hayır hayır, yanlış gidiyorum. Bakayım. Ha doğru, tam böyle. Tam böyle, evet. Tam doğru gidiyorum. Ama biraz çok gideceğim. Anasını o. Neyse arkadaşlar, bu bölüm hiçbir yapamadık. İlerle, evet buralarda. Biraz ilerleyince olması lazım. Oha, yüzü. Tam böyle taraflarda.
Nasıl? Ben burayı görmüştüm, dur. Evet. Bura benim indiğim mağara değil mi? Ben burada öldüm. Öldüm. Şerefsiz mal. Söylemeseydim daha iyiydi. Adam vurdu beni. Hımsek var. Hımsek az vuruyormuş burada. Onu daha şimdi görüyorum. Tam doğru gidiyorum şu an sanırsam. Evet. Evet, evim. Nasıl? Buldum. Arkadaşlar buldum. Abicim. Neyse arkadaşlar. Uyu. Nasip değilmiş. Burada ben kasılacağım. Demir alacağım. Yani bu gördüğünüz bayramdan daha cüs olacağım. Anladınız mı? Gördüğünüz bayramdan daha cüs olmaya çalışacağım. Bir maden gireceğim. Demir set değil de her şeyimi demir yapacağım. Öyle sıkacağım. Yani size söylüyorum. Şu an bu bölümden bok bir işledik. O yüzden ama siz gelince çok güçlü bir olacağım. Ama ben videoyu bitirmem lazım. Görüşürüz. Bay bay.